Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapacağım tarifi sabah yiyeceğiz biz. Şimdi e, tarife geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Fatma teyze, bu videoyu senin için çekiyorum. Çok merak ediyordun, artık videomu izleyebilirsin. Şimdi yavaştan başlayabiliriz. Şimdi malzemelere geçelim. Ben bir tane kabak kullanıyorum. Ben şöyle göstereyim. üç tane yumurta kullanacağım ama yumurtalarınızın büyüklüğüne göre iki yumurta da kullanabilirsiniz. Ayrıyeten lor peyniri kullanıyorum. İsterseniz isteğe göre dereotu ya da maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben şu an onları kullanmayacağım. Sonra siz de isterseniz onları ayrıyetten eklersiniz. Şimdi malzemelerimi yıkayayım, sonra yapmaya başlayalım. Şimdi malzemelerimizi güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra soyacağım tabii ki ama bu korona dönemlerinde her zaman unutmayalım. Suyumuzu da çok kullanmamaya dikkat edelim. Suyumuz tükeniyor biliyorsunuz ki. Şimdi soymaya başlayabilirim. Şunu da koyayım şöyle. İlk önce tamamen kabağımı soyuyorum. Kabağımızı soyduktan sonra e, ince uzun bir şekilde soymaya devam ediyorum. Çünkü yumurtayla karıştıracağım ben onu. O şekilde.
Rendeleme yapabilir miyiz?
Tabii isteğe bağlı rendeleme de yapabilirsiniz ama e, benim kullandığım yöntem böyleydi açıkçası.
Dilersen jülyen de doğrayabilirsin.
Evet.
Jülyen yapmak ister misin?
Onu çok tercih etmiyorum. Ben bu şekilde alıştığım için ben böyle kullanıyorum ama siz tabii ki de kendi zevkinize göre bunu doğrayabilirsiniz. Evet, şimdi ben bunların hepsini şey rendeledim. Önce şunu bir kaldıralım. Bunları böyle ince ince rendeliyoruz. Çünkü eğer kalın olursa bunlar güzel pişmiyor ve çiğ kalıyor. Şimdi bunu böyle bir kenara alalım. Yumurta. Ben şimdi bunları böyle çırpıyorum.
Çırptıktan sonra hepsini karıştıracağım. İşte baharatlarını da koyacağım. Siz isteğe bağlı istediğiniz baharatı katabilirsiniz içine. Şimdi yumurtamı ekliyorum. Sonra baharatlarımı ve tuzumu ekleyeceğim. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ben biraz pul biber sevdiğim için pul biberi bir buçuk iki çay kaşığı kadar koyacağım. Şimdi peynirimi koyacağım içine. Biraz fazla oldu. Siz bu kadar koymazsanız da olur. Şimdi bunları karıştırıyorum. Karışımımı karıştırdım. Ve iyice birbirine yedirmez, yedirdim. Ee, ocağımın altını açıyorum. Böyle çok açmayın. Az zeytinyağı koyacağım ben. Çok fazla koymuyorum. Yine zeytinyağı işte daha faydalı olduğu için zeytinyağı tercih ediyorum. Yine bir yemek kaşığı falan. Şimdi bu biraz ısınsın. Ondan sonra malzemelerimi tavaya koyacağım. Şimdi yağımız da ısındı. Şimdi tavaya koyuyorum. Tavaya biraz böyle yayıyorum bunu. Şimdi altını iyice kısıyorum. Bu kısık ateşte böyle pişecek. Sonra bunu çevireceğim. Ters düz yapacağım. Bu tarafı da pişecek. Ondan sonra ben bunu çevireceğim ama ben bunu tam yapamadığım için kusura bakmayın artık. Ama artık dağıldı.
O zaman şöyle bir şey de yapabiliriz sanırım. Onu kavurabiliriz.
Olabilir.
Ters düz yapmadan.
Şöyle kızarmamış yerlerini de iyice çevirip kızartacağım.
Bu böyle de biraz pişecek. Piştiğinde zaten anlarsınız. Kısık ateşte pişiriyorum. Pişti. Ben de bunu aldım tabağa. Tabii benimki parça parça oldu ama siz onu düzgün bir şekilde yaparsanız ve isteğe bağlı işte yumurtayı biraz daha fazla kullanırsanız daha toplu bir şekilde çıkacaktır sizin karşınıza. Ayrıyeten ben çok tuz kullanan bir insan olmadığım için bir çay kaşığı attım. Bu biraz az gelmiş olabilir. Siz kendinize göre tuzunu sonradan ilave edebilirsiniz. Bitirdim sonunda yemeğimi. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.